Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft serisinde karşınızdayız. 17. bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için like atmayı veya abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu desteğinizi esirgemeyin. Ne olursun arkadaşlar, bu desteğinizi esirgemeyin dediğim gibi. Evimizi bulalım, evimizi bulalım. Bu arada arkadaşlar hala evimi bulamadım ya. Yeni ev mi yapsam acaba? Şu ağaçları kırıp. Evet ya, neyime lazım? Ağaçları kıralım. Ağaçları kıralım. Ya şimdilik ağaç kırmakla uğraşmayayım. Creeper'lar gelirse diye önlemimi alayım. Şurada biraz nöbet tutayım. Bu arada arkadaşlar bölüm kesinleşti. 26. bölümde bu videolar sezon finali yapacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İşte lan zombi sandım lan. Şu suyu. Lan gel buraya su. Seni alacağım. Nasıl alacağım lan? Demir yok daha yanında. Gel lan. Yiyeceğim. Yiyeceğim seni. Keltoş babana hoş. Lan bu hayvanların tüyleri yok lan. Belli olmuyor lan. Hiçbirinin tüyü belli olmuyor lan. Şunun da tüyü belli oluyor da biraz. Biraz yani. Lan gel. Keltoş babana koş. Vele koş. Vele koş. Vele koş. Vele koş. Vele koş. Lan sen de geber. Vele koş. Bununla pasta yapmak. Şeker kamışları arkadaşlar. Geber lan geber geber. Aho yüzüyoruz. Yüzüyoruz biz. Biz yüzüyoruz arkadaşlar. Neyse. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. 17. bölüm. 26. bölümde sezon finali yapacağız arkadaşlar. 26. bölümde çok nefes kesici olaylar yaşanacak. Sezon finalini çok güzel bir bölümle değerlendireceğiz. Bir savaş mı yaşanabilir ne bileyim işte. Kimseler sana ulaşabilir. Öyle olabilir. 26. bölüm sezon finali olacak arkadaşlar. O yüzden şu anda hoşça kalın, görüşürüz, bay bay.